Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler. 5 Aralık Perşembe İzmir yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bütçeyi aşmadan, kendinizden de şaşmadan oyunlara iştirak edebilirsiniz. Yazdığınız ganyan olsun, o da sizi bulsun. Umarım hepimiz için keyifli bir gün olur. Söylediğimiz isimlerin kazandığı, atların doğru koştuğu, jokeylerin az hata yaptığı, keyif alacağımız bir günü daha noktalarız. Son videomuzda 6 isimden 3 tanesi kazanma başarısı gösterdi. Umarım bugün de birkaç tanesinin kazandığını görmek nasip olur. Gündüz İzmir yarışlarında gerçekleşecek 8 koşulu programda her zaman olduğu gibi 7'li plaseden başlayarak bana göre şanslı olabilecek isimleri sizlere anlatacağım. Sizler de ilavelerle kurgularınızı oluşturabilirsiniz. Akşam da yine Kocaeli'de 8 koşulu tek altılı ganyan heyecanı yaşayacağız ki herhalde 2 altılı ganyanda da tevzi miktarı 20 milyonu aşacaktır. Hep ne diyoruz? At yarışının bileni yok sevgili dostlar. Yapmanız gereken iradeye sahip kalmak, doğru oyunu oynadığınızı düşündüğünüz anda üzerine gitmek, altılı ganyan odaklı bakmamak, yakın zamanda şu an için Avrupa'da başlayan, Amerika'da başlayan ama yakın zamanda ülkemizde de başlayacak erken bahis sistemine, yani sabit ihtimalle oyun sistemine adapte olmak yarınımızı daha rahatlatabilir. Çünkü özellikle cazip isimler gün yüzüne çıktığında bizler için daha kıymetli olacaktır sevgili dostlar. Sizler de bu heyecanı, at yarışlarının doğru gidişatını, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, hepsinin detayını Doğu illeri hariç tüm hipodromlardaki at yarışındaki doğru gidişatta gidecek safkanları öğrenmek isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp bilgi alıp sizler de yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz. İzmir yarışlarına özel katıl butonunda günün en şanslı favorisi ve en şanslı cazip atını yükledim, yazdım oraya. Eğer katıl butonuna günlük o videoda, yani oradaki detayı öğrenmek isterseniz katıl butonuna sadece bir günlük katılıp günün favorisini ve günün cazip atını orada da görebilirsiniz. Özellikle WhatsApp grubuna üye olmayan ama günlük ya ben buradaki atı öğrenmek istiyorum diyenler katıl butonuna bastıklarında bir güne özel bugünkü favoriyi ve bugünkü cazip atı öğrenebilirler.
Dostlarımız yazıyorlar. Mustafa Suda'ya selamlar, İlhan Dişli'ye selamlar, iyi yayınlar demiş. Ercan Ali abiye selamlar, emeğine sağlık yazmış. Bayram Akın, selam Hasan kardeşim, hayırlı yayınlar olsun demiş. Teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşim yazmış Alper, emeğine yüreğine sağlık, iyi yayınlar demiş, sağ olsun. Mesut Mutlu, güzel ismi, mutlu kalsın hep, emeğine sağlık. İlhan Dişli, bir kumli yapar mıyız demiş 8. koşuda. Şansı yüksek. Hasan Erbey selamlar abi. Adaşımıza selamlar. Babası Haluk abiye de selamlarımızı gönderelim. İkinci koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak. Bir numaralı Age of Hammer. 5 ay sonra bir yarış gördük Kocaeli pistinde. Kendi halinde tatlı bir yarış koştu. Bugün üzerine kendini geliştirdikten sonra Berkant Gökçe'yi alan, dereceli işleriyle bu yarışa hazırlanan, hücumunu da doğru yere yapacak isimlerden biri olan bir numaralı Age of Hammer birinciliğin güçlü adayıdır. Kendisi gibi bana göre formda da bir ekürüsüyle start alacak bir numaralı Age of Hammer yedili plasenin ilk ayağında hem ilk ikiden düşmemek için hem de gücünü kullanmak için sahaya çıkacaktır. Ama her zaman olduğumuz gibi inandığımız atlar yanımızda dursunlar. Üçüncü koşu altılı ganyan heyecanı başlayacak. Arap atlarına ait mücadelede birçok isme gidebiliriz. Kararsız kalabiliriz. Ummadığımız taş baş yarıp canımızı sıkabilir. Ama bazı gerçekler vardır. Söz geçer. 5 numaralı sözü geçer. Kapalı gözlük dil bağı taktığı son yarışında adapte problemi yaşayan, ona rağmen hücumunu yapan, bunu yaptıkça da kendini bulan, bugün daha iyi yere kalacak olan, özellikle iyi başlarsa doğru yerde kalması halinde düzlükte vitesi arttırıp sözünü rakiplerine geçirecek olan ve koşuyu kazanmak için de gayretini kullanmasını beklediğim, özellikle tamamıyla soyunu inkar etmeyecek olan sevgili dostlar, her zaman söylerim, soyunu inkar etmeyecek olan 5 numaralı sözü geçer birinciliğin güçlü adayıdır. Bakalım altılı ganyanın ilk ayağında İzmir'de neler izleyeceğiz, ne olacak, ne bitecek, hepsini yaşayacağız. Dördüncü koşu yine Arap atlarına ait mücadele. 3 numaralı Rüzgar Gold. Yarışa baktığımızda muhtemelen kendine uygun bir gidişatı bulan, bunu da inatçı karakteriyle sahaya koyacak olan, aldığı liderliği de rahatsız edilmezse son ana kadar kum piste rağmen taşımasını beklediğim isimlerden biri olan 3 numaralı Rüzgar Gold birinciliğin güçlü adayıdır. Ama Arap atlarına ait mücadelede zaman zaman sonuçlar enteresan haller alabilir. Ne yapacağız? Önce demir gibi duracağız. Sonra ne yapacağız, ne edeceğiz? Atımız kazanınca coşturup duracağız sevgili dostlar.
Geldik günün 5. koşusu. Yine Arap atları maiden satış mücadele. 3 yaşlı Araplar start alacak. Yarış yaşamına başladıktan sonra özellikle ikinci startında çim pistte kendi halinde güzel bir beşincilik elde eden, son yarışında 800'lerde yarışı bırakan, nedenini bilmediğim ama kendini yarışa vermeyen, ardından ilgilileri tarafından bu yarışta kulaklık çıkarılacak olan ve baktığımızda Ekürü'nün de aprantisiyle start alacak olan 1 numaralı Akseltay. Eğer düşündüğüm yarışı yaparsa, iyi yere kalırsa bana göre Yılma Başar'ın temsilcisi doğru yerde durup hamleyi yapıp kazanabilir. Kulaklığı çıkarması onun hızlanmasını sağlayabilir. O da hızlandıkça vitesi arttırabilir sevgili dostlar. Dikkat edelim, tabii ki düşündüğümüz isimler varsa ne yapacağız? Yer vereceğiz. İnandığımızın peşine gideceğiz. Erzurumlu dostlar her zaman selamlarını gönderiyorlar. Benden de onlara selam olsun. Ömer Sevinç Yeşilovalı tek demiş. Dostumuza bol şanslar. İbrahim İsmail Hakkı Sofuoğlu hayırlı geceler demiş. Sağ olsun, var olsun. Sabahattin Akar evet biraz geç oldu ama sizi seyretmeye değer, emeklerinize sağlık demiş. Sağ olsun, var olsun. Anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'da bir yarış gününde daha beraberiz. Son 3 ayağı da yorumlayıp bugüne noktayı koyacağız. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatını, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, yavaş yavaş yaklaştığımız erken bahis oranlarını, yani Türkiye Jokey Kulübü'nün adıyla sabit ihtimalli ganyan ikili çifte yakın zamanda Türkiye'deki hipodromlarda başlayacak. Bu heyecanı da yaşamak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp sizler de yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz. Önce at yarışlarının doğru gidişatını, sonra tüm detayları, Doğu illeri hariç tüm hipodromlardaki şanslı isimleri küçük bütçelerle büyük heyecanı yaşayarak öğrenebilirsiniz. 6. koşu 1 numaralı Kazeni Katsu son yarışında Warden Cliff gibi dönemin en iyi İngiliz atlarından birine geçilen ama ona rağmen mücadeleden kopmayan, bugün hazırlıklarıyla dikkat çekip önüne muhtemelen rakibini alacak olan, eğer giden olmazsa da inisiyatif alıp kendi çabukluğunu yapıp kimseye eyvallah etmeyip ilk 800'de yarışın temposunu verip arkadaki rakipleri dağıtma potansiyeli bulunan 1 numaralı Kazeni Katsu birinciliğin güçlü adayıdır. Tabii ki inandığımız isimler kıymetlidir. Ne yapacağız? Küçük dokunuşlar yapmayı unutmayacağız. Sabahattin Akar bu arada Tebrikler 6'da 3 için demiş. Yani zaman zaman oluyor, gerçekleşiyor. Atlar doğru koşuyor, dostlar kazanıyor. Bazen de sevgili dostlar düşündüklerimiz ikinci kalabiliyorlar, üçüncü kalabiliyorlar. Yarış içinde dengesiz durabiliyorlar. Ama bizler her zaman önce inandığımızı yapacağız. Sonuçta bu işin bileni yok. Ben bu işi çok iyi biliyorum diyen hayatı boyunca kendini kandırır sevgili dostlar. Ve geldik günün 7. koşusu Arap atlarına ait mücadelede. 7 gün önce buradaki rakibiyle 400 metre lut yapan, tam atladığım dediği yerde yarış biten. Bugün ama o gün geçildiği rakibi ön tarafta biraz strese sokulunca, onunla uğraşacak rakipler olunca şansını daha da arttıran, Kocaeli'den buraya gelen 3 numaralı Sarıyerli umarım doğru yerde durur, güvendiğimizin hakkını verir, birinciliğinde güçlü adayı olur sevgili dostlar. 3 numaralı Sarıyerli Mustafa Çiçek'le şanssızlığını kırabilir. Ve geldik kapanış mücadelesi. Güne noktayı koyacağız İzmir'de 8 koşulu programda. Birçok isme gidebiliriz. Birkaç tane ismi ön plana çıkarabiliriz. Ama özellikle son yarışında, hatta son 5 yarışında şehir şehir gezmek zorunda kalan, nedendir bilmem ama biraz yıpranan, bugün İzmir'de bana göre doğru gidişatı, doğru rakipler yanında bulan 3 numaralı Kral Dayı birinciliğin güçlü adayı olacaktır sevgili dostlar. Her zaman olduğu gibi anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'da bir yarış gününde daha sizlerin karşısına çıktım. Hiçbir zaman bugün farklı, diğer gün farklı olmadık. Yani before after'a gerek duymadık sevgili dostlar. O yüzden her zaman ne yapacağız? İnandığımızı yazacağız. Bütçeyi aşmayacağız. Kendimizden de şaşmayacağız. İyi dinleyene, anlayana 4 tane de şifre bıraktım. Kendinize iyi bakın. İşiniz gücünüz rast gelsin. İyi insanların da gülen yüzü hiç solmasın. Hoşçakalın.